Hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar, bu videoda Derhal ve Daği hissesine bakacağız. Önce Derhal'den başlayalım. Şöyle aşağı bir ineyim ben. İn, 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 in. Arkadaşlar, süreye bağlı, süreye yetişirse diğerine de yapacağım. 3 dakikamız var. Videonun şorta düşmesini istiyorum çünkü. Grafik yüklenene kadar süre bitti. Süre. Şimdi arkadaşlar, kanal orta bandını geçersek yükseliş hedefimiz, hemen hedefimizi işaretliyorum. 193 hedefimiz kanal orta bandını geçersek. E, pazartesi günü 19 Mayıs tatil. Salı günü arkadaşlar buradan takip edeceğiz. Salı günü ayın 20'sinde burayı takip edeceğiz. Buradan red yemez ise kanal orta bandını geçer isek arkadaşlar hedefimiz 193 Derlüks'te. Hemen RSI olarak da bakalım. RSI olarak da arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Bunu günlükte bakmamız gerekiyor ama şu şekilde şuradan süreyi güne getirelim. Şuradan büyütelim arkadaşlar. Arkadaşlar, şöyle biraz yukarıya doğru çıkalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar işaretlediğim bölgeler, yarın burayı test edeceğiz. Yarın demişim, salı günü. Yarın pazartesi günü 19 Mayıs tatil. 20 Mayıs'ta arkadaşlar burayı geçer isek 66 kaç 67.83 test edeceğiz. 67'den sonra 72'ye doğru gideceğiz. Arkadaşlar, dirençleri sırasıyla takip edeceğiz. Hem RSI'de hem de grafikte. Öncelikle kanal orta bandını geçersek arkadaşlar RSI'den de bu dediğim bölgeleri takip ederiz. Bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Şöyle grafiğimize tekrar gelelim.
Şu şekilde %9.68 var direncine, 150 kaçtı? 151 TL 60 kuruş arkadaşlar. Daği'ye de bakalım. Daği'de arkadaşlar direnç noktasındayız. İkili tepeyi geçersek arkadaşlar, bakın burada işaretlemişim. Şurayı geçersek arkadaşlar yukarıdaki direnç bölgesi nerede? Hemen gösteriyorum. Burada bir ikili tepemiz var. 127 TL 60 kuruş bizim ikili tepe noktamız olacak. Buraya geldiği zaman arkadaşlar ikili tepe yapıp yapmamasına dikkat edeceğiz. 127'yi geçemezsek arkadaşlar sert düşüş beklenir. Ondan önce neresi direnç? Bir 3 saatlikte bir bakalım şuna. Bakın burası da direnç. Gördünüz mü? Burada bir direnç bölgesi var. Bakın şurası. 118'i de test etmemiz lazım. 118'den sonra 127 var. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Buraları sırasıyla takip edeceğiz. Öncelikle şu 109'u bir geçsin. Sonra 119'u, 118'i, sonra da 127'yi takip ederiz arkadaşlar. Bu şekilde. Günlükte de al gelmiş mi? Evet. Günlükte zaten al gelmiş. 3 saatlikte de bu şekilde. Bu şöyle RSI olarak ne durumda? Onu RSI olarak da giye bakmadık. Bir de RSI olarak da giye bakalım. Günlükte. Şöyle büyütelim. Evet, siyah trendin üzerine çıktık. Yukarıdaki dirençleri görüyorsunuz. 75, 71. Onun haricinde bir direnç yok. Bunlar trend zaten. Trendler direnç değildir. Sadece aşağı inerken kırılıp kırılmamasını takip ediyorduk. Şimdi normal trende döndü mü? Evet, siyah çizginin üstüne çıkmış. Şimdi 71'e kadar bir direnç noktası yok RSI'da. Takip edeceğiz. Bugün yüzde kaç artı kapatmış? Göremiyorum.
Şöyle bir büyütelim bakalım. Nerede yazıyor la? Şurada yazıyordu. Vay. Göremedim ya. Yüzde 8.47 artı yapmış. Bakın şurada yazıyor. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildi, sohbet niteliğindedir.